G C M Forex'ten herkese merhabalar. Gün içerisindeki makroekonomik gelişmeleri değerlendirdiğimizde küresel piyasalarda günün ilk yarısında önemli fiyat değişimleri izlediğimizi ifade edebiliriz. Özellikle güne yatay bir seyirde başlayan Avrupa borsalarında daha sonra alımların gelmesiyle birlikte hafif yükselişlerin izlendiğini gördük. Almanya ve Fransa'da yüzde sıfır nokta yirmi civarında alıcılı bir seyir izlendiğini ifade edebiliriz. Bunun yanında özellikle dolar endeksindeki değişimler parite ve emtia fiyatlarına yansıyarak varlık fiyatlarında yönü belirleyen temel unsurlardan bir tanesi olmaya devam ediyor. Hem euro tarafındaki değer kazanımları da ilgili değişimlerde etkili olan temel bir başlık diyebiliriz. Yunanistan bu sabah saatlerinde tamamlanan parlamentodaki oylaması sonrasında e, gerekli fonlara ulaşabilmesini sağlayacak e, paketi onayladı, ikinci paketi onayladı. Bunun sonrasındaysa artık Yunanistan tarafında özellikle e, Avrupalı ortakları ve kreditörleriyle birlikte üçüncü kurtarma fonuna, programına ilişkin oylamalı e, müzakerelerin e, başlaması bekleniyor. Yunan hükümet yetkilisinin yaptığı açıklamaya göre kurtarma müzakereleri Cuma günü Atina'da başlayacak ve ilgili müzakerelerin yirmi Ağustos'a kadar tamamlanması hedefleniyor. Bu önemli başlıklardan bir tanesi, uzun zamandır piyasaların gündemini Yunanistan'ın Euro bölgesinden ayrılacağına, ayrılabileceğine ilişkin riskler meşgul etmişti ve önemli bir başlık olmuştu diyebiliriz. Ee, onay, e, parlamentodaki onayın sonrasında Yunanistan tarafında müzakerelerin başlayacak olması olumlu bir gelişme olarak değerlendirilebilir. Ayrıca A B D Merkez Bankası'nın faiz arttırım zamanlaması ve temposuna ilişkin beklentiler e, piyasalarda yine dolardaki fiyat değişimleriyle birlikte etkili oluyor e, ve diğer parite emtia fiyatlarında da belirleyici olan e, önemli e, gelişmeler arasında gösterilebilir. Dolar endeksinde bugün günün ilk yarısını Avrupa seansı içerisinde e, özellikle Avrupa seansının başlamasıyla birlikte görülen aşağı yönlü hareketler e, Euro dolar tarafında, dolar yen tarafında özellikle dikkat çekici değişimlere yol açtı diyebiliriz. Bugün yayınlanacak istihdam talepleri verisi A B D'de Merkez Bankası'nın faiz arttırım politikasına, adımlarına ilişkin ipuçları verebilir. Bunun öncesinde de dolarda bu şekilde fiyat değişimleri izlediğimizi söyleyebiliriz. Bunun yanında özellikle e, Türk lirasının farklı bir ayrışma sergilediğini söylemekte fayda var. Hem yurt içi piyasalardaki gelişmeler hem de küresel gelişmeler e, Türk e, lirasında özellikle e, ve yurt içi piyasalarda etkili olmaya devam ediyor. Ancak genel çerçevede ağırlıklı olarak hem hükümetin kurulma süreci içerisinde e, sürece ilişkin açıklamalar hem de terör saldırılarına ilişkin e, beklentilerin ve e, özellikle bu konudaki endişelerin e, olumsuz yansımaları e, Türk lirası ve benzer varlıklarda yurt içinde kayıpların izlenmesine yol açıyor. Son zamanlarda artan terör saldırıları ve e, koalisyonun kurulacağı, kurulmasına ilişkin daha umutsuz yapılan açıklamalar etkili. E, Özellikle AK Parti ve C H P arasında devam eden heyetler arası görüşme e, artık koalisyon için daha da ciddi boyutlara ulaşması beklenirken erken seçim ihtimalinin C H P tarafından yapılan açıklamalarla birlikte daha ağırlıkta olduğu yönündeki değerlendirmeler Türk lirasında bugün de yukarı yönlü hareketlerin izlenmesine neden oldu. Ayrıca sınırdaki gelişmeler de yine yakından izlenen başlıklar arasında diyebiliriz. Günün ilk yarısında öne çıkan verilerden özellikle İngiltere için yayınlanan perakende satış verisinin etkili olduğunu söyleyebiliriz. Geçtiğimiz aya ilişkin yayınlanan rakamın yüzde sıfır nokta dört olarak artış kaydetmesi beklenirken eksi sıfır nokta iki ile düşüşe işaret etmesi perakende sektörü adına ülkede olumsuz bir veri olarak karşımıza çıktı. Dolar endeksindeki kayıplara rağmen sterlin dolar paritesinde de aşağı yönlü hareketler izledik. Dolar T L paritesinde de yine yurt içi gelişmelere bağlı olarak dolar endeksindeki gerilemeye rağmen yukarı yönlü fiyat değişimleri dikkat çekmişti. Günün devamını incelediğimizde ise yurt içi piyasalar için T C M B'nin bahsettiğimiz başlıkların yanında yakından izleneceğini söyleyebiliriz. Para politikası beyanatı, faiz beyanatı yakından takip edilecek. Beklentilere baktığımızda Merkez Bankası'nın hem henüz hükümetin kurulamamış olması ve son zamanlarda artan terör olayları, e, terör olaylarıyla birlikte bir adım atmasının, yeni bir adım atmasının beklenmediğini ifade edebiliriz. Ancak yine de yakından izlenecek tabii ki. Saat on beş otuzda ise Kuzey Amerika ülkelerinden gelecek rakamlar önemli. Bunlar arasında istihdam talepleri verisi A B D tarafından yakından takip edilecek. Geride bıraktığımız haftada iki yüz yetmiş dokuz bin Amerikalının işsizlik haklarından yararlanmak için başvuruda bulunmuş olmasının beklendiğini görüyoruz. Bir önceki başvuruya, başvuru rakamına göre daha düşük, daha birazcık daha olumlu bir e, beklenti içerisinde piyasalar. Bu da Fed'in para politikasına ilişkin beklentilere yönelik bir fiyatlama yapılmasına yol açabilir. Dolar ve tabii ki birçok varlık fiyatında da etkili olabilecek bir rakam olduğunu söylemekte fayda var. on beş otuzda Kanada'dan gelecek perakende satışlar verisi yine ülkenin para biriminde etkili olabileceği için yakından izlenecek. Kanada Merkez Bankası sürpriz bir şekilde faiz indirimine gitmişti. Bunun sonrasında gelecek datalar Merkez Bankası'nın atacağı olası adımlara ilişkin beklentilerin fiyatlanmasına yol açabilir. Önemli noktalardan bir tanesinin de bu olduğunu söylemekte fayda var. Saat on yedi on beşte Avrupa Merkez Bankası üyesi ve aynı zamanda Almanya Merkez Bankası Başkanı Weidmann'ın bir konuşma yapması bekleniyor Frankfurt'ta. Ee, özellikle Euro tarafında etkili olabilecek bir başlık. Saat on yedi otuzda ise doğalgaz stokları A B D cephesinde ilgili emtianın fiyatında etkili olabileceği için çok yakından izlenecek. Bununla birlikte piyasaların bilanço sonuçlarını çok yakından takip ettiğini görüyoruz. Bu haftayla birlikte özellikle günün devamında bugün yine A B D'li dev şirketlerin e, faaliyet sonuçlarına ilişkin gelecek rakamlar yakından izlenecek. E, bunlar arasında özellikle e, Amazon, A T and T, Caterpillar, e, General Motors ve McDonald's gibi şirketlerin sonuçları ise başına karları e, yakından takip edilecek ve Wall Street endekslerinde etkili olabileceği için birçok varlık fiyatında da yönü belirleyebilir. O yüzden de piyasanın bu algısını etkileyebilecek sonuçlar, rakamlar bilançolar tarafından yakın mercek altında olacak diyebiliriz. Genel çerçevede gün içerisinde etkili olan makroekonomik başlıkları ve piyasa beklentilerini bu şekilde özetleyebiliriz. Herkese başarılı işlemler diliyorum.